Karma, birçok kültürde evrenin adalet yasası olarak kabul edilir, yaptığın her eylemin bir şekilde sana geri döneceğini söyler. Fakat bu kavram sadece spiritüel bir inanç değil, aynı zamanda davranışlarımızın enerji düzeyinde nasıl yankılandığını anlatan bir felsefedir. Bazı insanlar karmayı kaderle karıştırsa da, karma aslında seçimlerimizin doğal sonucudur. Her düşünce, her niyet ve her hareket evrende bir iz bırakır. Bu izler, zamanla bir enerji döngüsüne dönüşür ve beklenmedik anlarda karşımıza çıkar. Evren bir yankı odası gibidir, gönderdiğimiz her titreşim bir şekilde bize geri döner. Kızgınlık, nefret veya sevgi gibi duygular, sadece içimizde kalmaz, çevremize de yayılır. Bu nedenle bazen karşımıza çıkan olaylar, aslında bilinçsizce yaydığımız enerjinin sonucudur. Birine zarar verdiğinde, bu enerji bir şekilde sana dönmek için yolunu bulur. Ama tersi de geçerlidir, iyi niyet, şefkat ve anlayış da aynı şekilde çoğalarak bize geri gelir. Belki de şans dediğimiz şey, evrenin bize gönderdiği bir teşekkürdür. Hayatımızda tesadüf sandığımız birçok olay, aslında karma yasasının işleyişidir. Bir insanla tam da doğru anda tanışmamız, bir fırsatın tam zamanında karşımıza çıkması, hatta kayıplarımız bile bu düzenin parçası olabilir. Evren, bize deneyimler aracılığıyla dersler verir, bazen acı, bazen mutluluk şeklinde. Tesadüfler, bu derslerin kamufle edilmiş halidir. Her olayın arkasında görünmez bir bağlantı vardır, yeter ki biz bunu fark etmeyi öğrenelim. Çünkü farkındalık, karmanın zincirini çözmenin ilk adımıdır. Karma sadece yaptıklarımızla değil, niyetlerimizle de şekillenir. Birine yardım ederken niyetin safsa, o enerji evrene güçlü bir şekilde yayılır. Ama aynı eylem çıkar veya ego temelli ise, etkisi farklı olur. Evren, davranışların arkasındaki niyeti okur ve ona göre yanıt verir. Bu yüzden bazen, ben iyi şeyler yaptım ama kötü şeyler yaşıyorum, diye düşünürüz, çünkü belki niyetimiz tam anlamıyla temiz değildir. Karmik denge, görünenden çok daha derin bir enerji matematiğiyle işler. Hayatımızda tekrar eden olaylar, aslında çözülmemiş karmik derslerdir. Aynı türde insanlarla karşılaşmak, benzer hayal kırıklıklarını yaşamak, hep aynı çıkmazlara düşmek, bunların hepsi bize bir şey öğretmeye çalışır. Evren, anlamadığımız dersi tekrar ettirir, ta ki farkına varana kadar. Kimi zaman bu döngüler yıllarca sürer, çünkü biz hala aynı bilinçle hareket ediyoruzdur.
Ancak farkındalığımız arttığında, döngü kırılır ve karma çözülür. İşte o an, gerçek özgürlük başlar. Bazı spiritüel öğretiler, karmanın sadece bu hayatla sınırlı olmadığını söyler. Ruhun birçok kez doğduğuna ve her yaşamda bazı borçları, dersleri taşıdığına inanılır. Belki de bugün tanıdığın biri, geçmiş bir yaşamdan gelen bir enerji bağının yansımasıdır. Karmik ilişkiler genellikle yoğun duygular, açıklanamaz çekimler veya güçlü çatışmalar içerir. Çünkü o bağın ardında tamamlanmamış bir enerji vardır. Bu yüzden bazı insanlar bize öğretmen, bazıları ise sınav olur. Evet, karma değiştirilebilir, çünkü enerji sabit değildir. Farkındalık, özür dilemek, affetmek ve şefkat geliştirmek bu enerjiyi dönüştürmenin yollarıdır. Her yeni an, yeni bir seçim fırsatıdır. Geçmişin yükünü taşımak yerine, bilinçli olarak sevgi ve anlayışla davranmak, karmayı temizler. Kendini affettiğinde, başkalarını da özgür bırakırsın. İşte o zaman kaderin değil, kendi bilincinin yaratıcısı olursun. Negatif karmayı temizlemek için önce onu kabul etmek gerekir. Kendi davranışlarımızı, düşüncelerimizi ve niyetlerimizi dürüstçe gözden geçirmek en güçlü adımdır. Meditasyon, içe dönüş ve farkındalık pratikleri bu süreci hızlandırır. Birine iyilik yaparken karşılık beklememek, saf enerji üretir. Ayrıca geçmişte kırdığın insanlardan içtenlikle özür dilemek, enerjiyi dengeye getirir. Çünkü evren, samimiyetle yapılan her adımı hisseder. Karma sadece bireysel değildir, toplumların, milletlerin, hatta insanlığın da ortak karması vardır. Savaşlar, çevre felaketleri, adaletsizlikler, bunların hepsi kolektif enerjimizin sonucudur. Biz bir bütünün parçalarıyız, birimizin eylemi herkesi etkiler. Bu yüzden dünyadaki kaosun çözümü, bireysel farkındalıkla başlar. Her insan kendi bilincini yükselttiğinde, dünyada frekans olarak değişir. Belki de insanlığın en büyük sınavı, bu farkındalığa ulaşmaktır. Sonunda anlarız ki, hayatta hiçbir şey rastgele değildir. Her olay, her insan, her deneyim bir denge unsurudur. Karma, evrenin matematiksel adaletidir, hiçbir şey eksik ya da fazla değildir. Ne yaşıyorsak, onun içinde büyümemiz gereken bir ders vardır. Tesadüf sandığımız her şey, bizi bir sonraki farkındalık düzeyine taşımak için vardır. Çünkü evrende hiçbir şey yanlış gitmez, sadece bizi doğru yola yönlendiren görünmez bir düzen işler.